Yine bu diyalogtan anladığımız ikinci bir mesele şudur. Allah'ın peygamberi, dikkat ederseniz, buraya çok dikkat edin. Ne kendisinden bir iş için onun en iyi bildiği alan olmasına rağmen başka birinin istenmesinden gocunuyor. Ne de Allah o varken başka bir insanı, onun ümmetinden olan, normalde onu dinleyen, onunla yolunu bulmuş olan bir insanı ona komutan olarak göndermesinden gocunuyor. Niye? Çünkü zaten peygamberlerin kalpleri arındığından, tertemiz olduğundan dolayı Allah Azze ve Celle tertemiz olan emaneti getirmiş onların kalplerine yerleştirmiştir. Onun için bu çok önemli bir şey, çok önemli bir nokta. Ve biz kıssalara baktığımız zaman, Kur'an kıssalarına özellikle, sünnetteki sahih kıssalara niyeyse bu noktayı çok fazla görüyoruz. Mesela Davut Aleyhisselam'la Süleyman Aleyhisselam. Süleyman Aleyhisselam daha hayattayken Davut Aleyhisselam'ın önüne geçti. Doğru mu? Enbiya suresinde Allah Azze ve Celle ikisinin vermiş olduğu hakemliği anlatırken فَفَهَمْنَاهَا Süleyman diyor. Biz o meseleyi Süleyman'a fehmettirdik ama her birine ilim ve hikmet verdik. Davut Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam'ın daha kendisi hayattayken hüküm konusunda onun önüne geçmesine hiç Davut Aleyhisselam'ın bir sıkıntısı yok bu konuda. Mesela bunu görüyoruz. Ashab-ı Uhdud kıssası, Peygamberimizin bize anlatmış olduğu, İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu kıssa, o ki mağaraya gizlenmiş olan ve gizlendiği mağarada insanlara tevhidi öğretmeye çalışan sihirbaz rahip, estağfurullah. Çocuk ona başından geçen bir kıssayı anlattı. Dedi ki ben yolda gidiyordum. Baktım ki bir tane canavar insanların yolunu kapatmış. Ben de elime bir tane taş aldım. Dedim ki Allah'ım sihirbaz haklıysa şöyle olsun, rahip haklıysa bu hayvanı öldür. Taşı attım, hayvan öldü veya yolu açtı, insanlar geçti. Bu tür meseleleri rahibe anlattığı zaman rahip ona ne dedi? Artık bugün sen beni geçtin. Yani benim önüme geçtin dedi. Ve çocuğu kendi önünde bir davetçi olarak topluma sundu. Niye biz Kur'an-ı Kerim ve sünnet kıssalarında bu vurguyu özellikle görüyoruz? Dikkatimizi çekiyor bu konu. Mesela Musa Aleyhisselam'ın daha güzel konuştuğundan dolayı Harun Aleyhisselam'ı kendi önüne geçirmesi gibi. Şimdi bir nokta Kur'an kıssalarının çoğunda tekrar ediyorsa orada önemli bir şey var demektir. İslami hareketin başarıya ulaşmasında tarih boyunca en büyük engellerden bir tanesi bazı insanların bazı şeyleri kendilerinde tekelleştirip başka insanların önlerini kapatmasıyla alakalıdır. Yani mesela bizim Kendi bulunmuş olduğumuz şey için de aynısı geçerli. Kendi bulunduğumuz coğrafya için de aynısı geçerli. Normalde ihlas neyi gerektirir? Bir insan birinin kendinden daha iyi olduğunu, sivrildiğini gördüğü zaman bu anlattığımız kıssalarda olduğu gibi onun önünü açıp ona yol vermesi gerekir ki Allah'ın dinine daha iyi hizmetlerde bulunsun. Lakin eğer mesele şahsileşmişse, kişi kendine bazı şeyleri hasretmişse, işte anlatmış bu vakada yaşamış olduğumuz birçok örnekte gördüğümüz gibi genelde sorunla karşılaşıyoruz. Mesela bir ara biri bana söylemişti bir konuşma arasında. Sonra biraz düşününce böyle bakınca hak vermiştim. Demişti işte belli bir şeyden konuşuyorduk, belli bir zümreden konuşuyorduk, bir çevreden daha doğrusu. Sabit insanlardan değil de bir muhitten. Demişti hiç dikkatini çekti mi mesela? Hiçbir hocanın kendi yerine geçecek bir tane öğrencisi yok. Yani yarın öbür gün ona bir şey olsa veyahut da işte başlarına bir şey geldiğinde davetleri de yaptıkları çalışma da kendileriyle beraber bitiyor. Niye? Zaten biliyorsunuz bu medrese geleneği daha çok doğuda vardı. Onların da İslam'la ilgili bir beklentileri yok zaten. Yani ümmetin içinde bulunduğu duruma çözümle ilgili bir gayeleri yok. Sarf nahiv ezberlettirmekten başka yaptıkları bir şey yok. Ama biraz daha bu taraflara geldiğimizde Allah'ın rahmet ettikleri müstesna bu gelenek bile söz konusu. Gelenek bile söz konusu değildi. Bu maalesef bizim asrımızın büyük problemlerinden bir tanesi. Allah bizlere ihlas ihsan eylesin. Peygamberlerde olduğu gibi, Allah'ın anlattığı kıssalarda olduğu gibi insanları yetiştirmek, onları davette aktif hale getirmek, iyi olanları gördüğümüz zaman onların önünü açmak, onları ümmetin önüne geçirmek. Allah azze ve celle bu konuda bizlerle nefislerimizin arasına perde oluştursun. Kimsenin hakkını yemeyi veya kimsenin hakkını yeme gibi bir zulümle bizi bu günaha düşürmesin. Allahümme amin. Ama bu Kur'an kıssalarında çok dikkatimizi çeken bir konu. Yani peygamberlerin veya salih insanların böyle bir derdi kesinlikle söz konusu değil.